Şükür herkes ayrı ayrı ilgileniyorlar.
Değil mi?
Evet, soruyorlar.
Maşallah, maşallah.
Ilaçlarımı içiyorum, ben de iyiyim.
Ne?
İşte nefes almaya çalışıyorum.
Egzersiz yapıyorsun.
Egzersiz yapıyorum.
İyi, çok iyi. Türk doktorlarından fayda var. Bütün dünyada gördü yani bu salgın sürecinde.
Tabii ki.
Bak salgın bir taraftan devam ediyor. Bizim hocalarımız, doktorlarımız bir de organ nakli yapıyorlar.
Evet.
Bu yani ülkemiz doktorlarla ne kadar gurur duysa sağlık çalışanlarımıza az yani. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi hastanemizde Covid sürecinde acil hastalar dışında herhangi bir organ nakli yapmamıştık. Ama normalleşme süreciyle birlikte artık normal rutinimize döndük. Ama özellikle de Sağlık Bakanlığı'nın ve Bilim Kurulu'nun önerileri doğrultusunda ve yine özellikle altını çizerek belirtiyorum. Bu ameliyatlarda gerekli hijyenik tedbirlerin, gerekli önlemlerin alınması koşuluyla organ nakillerimize, organ nakli merkezimiz, tıp fakültemiz, hastanemizde başladı. İnsan hayatı çok değerli. Meryem Hanım'ız organ nakline ihtiyacı vardı ve hocalarımız seferber oldu. Beyin ölümü gerçekleşmiş bir vatandaşımızdan karaciğer nakli yapıldı. Şu anda hastamızın sağlık durumu gayet iyi. Bu normalleşme süreciyle birlikte Ege Üniversitesi organ nakli anlamında da yine başarılı ameliyatları yapmaya devam edecek. Ben hastamıza acil şifalar diliyorum. Allah şifasını versin diyorum. Hocalarımıza da bu başarılarından dolayı tebrik ediyorum. Evet, Ege Üniversitesi Tıp Fakültemiz, hastanemiz Türkiye'de tabii ülke olarak büyük bir sınav verdik. Sağlık Bakanlığımızın koordinasyonunda İzmir ili bazında da bakanlığımız nezdinde Sağlık İl Müdürlüğümüzde Ege Üniversitesi olarak ciddi bir koordinasyon sağladık. 43 üniversite devlet hastanesi, 43 üniversitenin hastaneleri içerisinde biz en yüksek performansı gösterdik. Gerek test sayısı, gerek vaka sayısı ama en önemlisi en düşük ölüm oranıyla bu süreci önemli ölçüde ki devam etmekle birlikte atlattığımızı düşünüyorum. Tabii süreç devam ediyor. Gerekli önlemleri yine alıyoruz ama biz Sağlık Bakanlığımıza Ege bölgesinde Ege Üniversitesi olarak ciddi bir koordinasyonla iyi bir sağlık hizmeti katkısı verdiğimizi düşünüyoruz.
Rica ederim.
Maskemiz olduğu için rahat olun. Şey yapmayın.